Yokluğu yok saydığımızdır. bir. Biz nereye varsak orada ölüyoruz. Ölüm oluyoruz orada. Ölüm hatırlatıyor bizi. Tanrı tanımaz Tanrı'ya. Kalkıyoruz bizim olmayan sabahlara. Sokaklar köpeklerin mitleri. Sokaklar ölgün yerleri insanların. Biz nereye varsak oradan çıkıyoruz sabahlara. Ellerimiz hatırlatıyor bastığımız yerlerde biten gençliğimizi. Biz yaşarken ölüm yürüyor sabahın şakaklarına. Ey mavinin solukları, yeşile akran olmanın olanakları, ey biz yorgun yerlerindeniz şarkıların, ey notaların ve bilinmeyenin tanrısı, biz nasıl olsak öyle ölüyoruz. Yağmurla dolduruyoruz tüfeğimizi. iki. Orada ne dil görüyoruz bizi okşayan, ne yerli yerinde bir yer. Dizlerimizden çoğalan bir yaşam oluyoruz orada. Her sabah yaşanmış bir yaşam oluyoruz. Biz sanki ölümün soyadı, biz sanki varsak ölüyoruz orada. Tüylerimizden besleniyor sokağın cesareti. Biliniyor, bizden yanadır Tanrı da. Sokağımıza iniyor iman edilmeyenler, şiir yazdıran sokaklarımıza. Biz nerede olsak orada ölüyoruz. Varıyoruz rüzgarın sırtının kaşındığı sokaklara. Kulaklarımızı soluyor bir ses. Bir oğlan tutturuyor bir nakaratı. Bir ülkedir gözlerin, uzaktan baktığımız, uzağında kaldığımız, uzaklaşan bir gözdür ülkelerin, gelip gelip varamadığımız. Çıkıyoruz rüzgarın sabahla seviştiği sokaktan, nereye varsak oralı oluyoruz. üç. Anlatsa anlatsa Köroğlu anlatır. Sen taşradan tüten dumana bakarsın, orada Köroğlu vardır. Bir gizdir ıslak pazartesi, söylenip söylenip söylenmeyen, yoklanan yoklukla bunaltan bir sokaktır pazartesi. Vurup vurup kendinizi iş yerlerine attığınız, bilirsiniz işte bir gizdir pazartesi. O gün biz soluk soluğa taşıyoruz, savunuyoruz emeğimizi. Bir geceye yaslanan pazartesi, Köroğlu'dur artık. Köroğlu'ndandır şiirin en ince dizesi. dört. Günler ceplerinde taşıyor insanları. Gün ürüyor hayallerimizden, o gizli dehlizvari sokaklarımızdan en ilkel, en mavi yanları dökülür hayatın. Güllerimiz dökülür pencere altlarından. beş. Şimdi biz ey olmak yorgunları, kulaklarımızda kemiksiz duygular bitiyor. Ey gecenin bekaretini sorgulayanlar, ey İsa'nın günlerini iman edenler, ey ete taparlar, biz, biz olmaklığımızla ölüyoruz. Biz şimdi nereye varsak orada gül oluyoruz. Güller çıkıyor ateş sonralarımızdan. Her yer gülle güle çalıyor.
Gül kokuyor kadınların umutları, gül açıyor çocukların taze anılarından. Gül diyor bir akşam üzeri resmi, gül diyor sokak, gül diyor bir gül. Dişlerimiz, ellerimiz, kadınlarımız gülleşiyor. Güllerle yıkıyoruz sokaklarımızı. Güller, güllerle sevişip gül ertesi oluyorlar. Biz nereye varsak orada anlatılan bir gül oluyoruz. Gülle başlıyoruz manzuma, gülle başlıyoruz anlatmaya. Gül diyoruz Tanrı'nın en seçkin kuluna. Nereye çıksak orada ölüyoruz. Bedenimizden güller akıyor. Bir ben, bir biz oluyoruz güle başlayınca. Ben şimdi yalnız güle ayarlıyorum kendimi. Gülden mermilerle dolduruyorum mahmuzlanmayan tüfeğimi.